Bisiklet Hayat'a hoş geldiniz. Ben Cagri Terzioglu. Bugün stand-up şovumuzda sizlere kullanmaktan vazgeçemediğim beş tane üründen bahsediyor olacağım. Eğer beni sosyal medyadan ve diğer mecralardan takip ediyorsanız bildiğiniz üzere çok uzun zamandır bisiklete biniyorum. Bu bisiklete bindiğim uzun süre zarfında çeşitli alışkanlıklarım oluştu. Bunlardan bazıları markalarla ilgili, bazıları da o markaların ürünlerinin bana verdiği kalite hissi ve bana verdiği konfor hissiyle alakalı. İsterseniz başlayalım. Bu ürünlerin başında Specialized'ın Spool'u geliyor. Ben bu ürünü yaklaşık iki bin on dört iki bin on beş senesinden beri kullanıyorum. Hatta iki tane var. Bir tanesi, e, evde duruyor yedek olarak aynı şekilde burada gördüğünüz biçimde. Diğerini de şu anda Soul Rider'ımın üstünde Power Sele'nin altında taşıyorum. Bunu taşımanın çeşitli yolları var. Bir tanesi cebinizde taşıyabilirsiniz. Bir tanesi benim yaptığım gibi selenizin arkasına bağlayabilirsiniz. Öbürü de isterseniz selenizin çantanızın içine ya da SWAT box'ınız varsa onun içinde taşıyabilirsiniz. Bu nasıl bir ürün? İçinde böyle bir plastik bir çekirdek var. Bu çekirdeğin etrafına karbondioksit tüpünüzü, ondan sonra, e, iki tane, e, levyenizi ve bir tane karbondioksit tüpünü, e, şişirim kullanmak için, e, bağlantıyı koyabiliyorsunuz ve dış lastiği etrafına sarıyorsunuz. Böylece her şey gördüğünüz gibi çok derli toplu bir şekilde bir arada duruyor. Ve, e, şu anda bunun üstünde normal böyle butil bir standart iç lastik var. Evet, bu normalden biraz daha hafif bir standart iç lastik. Fakat eğer bunu, e, lastiklerin içinde kullandığım gibi T P U iç lastiklerle değiştirirsem çok çok daha küçük oluyor. Bunu kullanmamın en büyük avantajı dediğim gibi her şeyin derli toplu ve çok küçük olması. Ben bu ürünleri cebimde taşımayı sevmediğim için şu anda Soul Rider'da selenin altında taşıyorum. Bu selenin altında taşıdığım parça da ayrı olarak satılıyor. Selenin altına taktığım o parçayı kullanabilmeniz için selenizin altında bunu monte edebileceğiniz iki tane delik olması gerekiyor. Bunun ölçüleri Specialized selelere göre yapılmış. Güncel alacağınız neredeyse bütün Specialized selelerin altında bu bağlantı yuvaları mevcut. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tavsiyelerimin başında yer alıyor. Yaklaşık altı yedi seneden daha uzun süredir kullanıyorum. Çok memnunum. İmkanı olan herkese tavsiye ediyorum. İkinci favori ürünüm ise Specialized Prevail Kask. Specialized Prevail benim çok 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 uzun zamandan beri favori olan bir kaskım. Şu anda benim elimde gördüğünüz Specialized Prevail iki S-Works. Zaten sadece S-Works seviyesinde Prevail kasklar var. Bir alt seviyede Propero var. Bu kaskı tercih etmemin sebebi bir kere çok iyi bir havalandırması mevcut. Üstünde görebileceğiniz üzere birçok ama birçok, e, havalandırma kanalı bulunuyor. Bu havalandırma kanalları sayesinde e, özellikle burada Birleşik Arap Emirlikleri'nin sıcağında hiç terlemiyorum. Ama dediğim gibi bu kaskı ben Türkiye'deyken de kullanıyordum. Daha doğrusu bunun bir benzerini kullanıyordum. Benim için en önemli parçalardan bir tanesi ise kaskın kafama çok iyi oturması. Daha önce kask nasıl alınır videosunda anlatmıştım. Kaskı kafanıza taktığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle hiçbir tarafından sizi rahatsız etmemesi gerekiyor. Ve kaskı kafanıza bağladığınız zaman hiçbir şekilde sıkıntı çıkartmaması gerekiyor.
Beni eğer sosyal medyadan takip ediyorsanız birçok markanın kaskını kullandığımı görebilirsiniz. Bir tane Abus kaskım var, bir tane e, kask markasının Proton model kaskı var. Ama gerçekten ve gerçekten içlerinde en konforlu olanı bu. Ve e, bunun yavaş yavaş ömrü dolmaya başladı. Yaklaşık üç sene oldu. Sanıyorum ki bu yazıda çıkarttıktan sonra bunu Prevail üç ile yenisiyle değiştiriyor olacağım. Bu kaskı da emekliye ayıracağım artık yaşı geldiği için. E, eğer bu kaskın pahalı olduğunu düşünüyorsanız konforundan çok memnun olduğum için bunun bir alt modeli olan e, Propero modelini de şiddetle tavsiye ederim. Neredeyse bunun ikizi sayılabilir. Aynı konforu, aynı havalandırma hissini bunda da yakalayabilirsiniz. Tek farkı Propero'nun bir tık daha ağır olması. Dediğim gibi çok uzun zamandır bu kaskı kullanıyorum. Çok memnunum. Şiddetle tavsiye ederim. Sizlere üçüncü olarak tavsiye edeceğim ve vazgeçemediğimi söyleyeceğim diğer bir ürünse e, traditional gidonlar olacak. Traditional gidonlar ne oluyor? Burada gördüğünüz gibi böyle klasik tarzda bir eğimi olan gidonlar oluyor. Burada gördüğünüz üzere Soul Rider'ın üstünde de buna benzer bir gidon var. Bu elimdeki Ritchey'nin gidonu. Bunu daha önce Ale Sprint'te kullanıyordum. Fotoğraflardan biraz eskiye giderek bakabilirsiniz ya da şu anda ekranda görüyorsunuzdur zaten. Ee, oldukça agresif bir gidon. Bunun reach mesafesi seksen sekiz milimetre ve biraz daha klasik uzun. Burada çok güzel bir tutma alanı var. O yüzden beni çok tatmin eden, çok mutlu eden bir gidon. Kendisi alüminyum bir gidon. Zipp S L seksen sekiz. Ee, burada Soul Rider'ın üstünde ise Ritchey'nin e, Evo Max gidonu var. Sanıyorum ki bunun adı artık değişti. Bu Evo Max gidonun özelliği de yukarıda kırk santim, yani yukarıdan tuttuğunuzda genişliği kırk santim, aşağıdan tuttuğunuzda ise genişliği kırk iki santim oluyor. Ama dediğim gibi bu da traditional geometriye sahip ve bu gidonun en büyük özelliklerinden bir tanesi de reach mesafesi yetmiş beş ve Soul Rider'da bana çok büyük bir konfor veriyor. Bundan sonra toplayacağım her bisiklette de yine bunlar gibi klasik, e, gidon kullanmaya devam edeceğim. Yol bisikleti gidonu nasıl seçilir videosunda neden klasik gidon tercih ettiğimi anlatmıştım ama bir daha özet geçmek gerekirse bu gidonların şöyle yandan tuttuğunuz zaman, bu droplardan tuttuğunuz zaman size verdiği konfor hissi çok yüksek. Özellikle hızlı süratlerde gittiğiniz zaman. Aynı şekilde buradan tutup frenlere ulaşmaya çalıştığınız zaman mesafe çok daha konforlu ve çok daha kontrollü, çok daha keyifli bir sürüşe sahip oluyorsunuz. Çok kısa zaman öncesine kadar bisiklet markaları böyle kendi gidonlarını, birleşik gidon boğazlarını falan üretmeye başlamadan, bisikletlerle satmaya başlamadan önce yarışçılarda, profesyonel yarışçılarda da sık sık bu tarz gidonları görmeniz mümkündü. Tabii ki de markalar artık kendi bisikletlerini kendi gidon ve boğazlarıyla satmaya başladıkları için kompakt tasarıma, daha çok tercih edilen kompakt tasarıma yöneldiler. Ne demiştim? Buradaki gidonların ikisi de alüminyum. Ben alüminyum gidon tercih ediyorum, kendimi daha güvende hissettiğim için. Ama mesela hafif bir bisiklet toplayacak olsam burada gördüğünüz Ritchey modelinin Karbon versiyonları da mevcut. iki yüz gramın altında yüz yetmiş yüz seksen gram gibi ağırlıkları var benim tercih ettiğim genişlikte. Eğer karbon gidon istiyorsanız, çok konforlu bir karbon gidon istiyorsanız bana sorarsanız traditional gidonları tercih etmelisiniz. Listenin dördüncü sırasında ise yeni kullanmaya başladığımı söyleyebileceğim bir ayakkabı markası var. Bont markası. Bont markasını benimle birebir muhabbet eden birçok kişiye ben şiddetle tavsiye ediyorum zaten. Şimdi biraz size sebeplerinden bahsetmek istiyorum. Çok uzun süre, yaklaşık on beş on altı sene boyunca hep Specialized ayakkabılar kullandım. Ve Specialized ayakkabıların benim ayağıma biraz dar gelmelerinden dolayı, yani ön kısımlarının biraz dar olmalarından dolayı sürekli böyle bir, e, nasıl söylenir ona, nasıl denir? Ayaklarımın ön kısmında hafif bir karıncalanma hissi oluyordu ve bundan çok şikayet ediyordum. Ama maalesef ki Specialized sattım ve Specialized markasıyla çok gönül bağım olduğu için Specialized ayakkabılarını kullanmaya devam ediyordum. Çok da fazla umursamıyordum. Ama Specialized'dan ayrılıp B M C satmaya başlayınca Bont ayakkabılarına geçtim. Bont şöyle bir marka, çok anatomik, anatomiye çok önem vererek ayakkabı üreten bir firma ve en büyük özelliği de en ucuz karbon modelinin dahi fırında bir miktar ısıtılarak karbonu yumuşatılıp ayağınıza göre kalıplanabiliyor olması. Bu da size ayakkabıdaki maksimum konforu sağlıyor. Ee, tabii ki numaralarını doğru seçmeniz lazım. Ayakkabı nasıl seçilir, ayakkabı numarası nasıl seçilir diye bir videom var. Buna bakarak kendinize bir yön belirleyebilirsiniz. Bont markasının diğer bir özelliği de kal montaj yuvalarının diğer ayakkabı markalarına göre daha geride olması. Kal deliklerinin geride olması, burada ayakkabıyı giydiğiniz zaman şu mesafenin, buradaki manivela mesafesinin kısalmasına, bileğinizde ve kalflerinizdeki baskının, zorlanmanın azalmasına yardımcı oluyor ve performansınıza, bisikletin üstündeki stabiliteye direkt olarak etki ediyor. Yaklaşık iki senedir kullandığımı söylemiştim bu ayakkabıları ve şu anda elimde yedi farklı Bont ayakkabı bulunuyor. Bunların çeşitli çeşitli modelleri, renkleri var. Asla vazgeçmiyorum. İlk yaptığım iş ise kalleri bile takmadan önce fırınlayıp ayağıma göre kalıplamak oluyor. Burada söylemek istediğim bir şey var. Bont ayakkabılarının en büyük özelliği kalıplanabilir ve ayağınıza göre şekil alabilir oldukları için biraz üstünde uğraşmanız gerekiyor. Eğer burada yakından görebiliyorsanız bu ayakkabıların içerisinde aynı zamanda Sidas'ın custom yapılmış, yani bana özel yapılmış tabanlıkları da mevcut. Şu anda bu ayakkabıları giydiğim zaman ne kadar binersem bineyim hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamıyorum. Konfor, performans ve anatomik özellikleri bir araya getirmek istiyorsanız bana sorarsanız tercihiniz Bont ayakkabılar olmalı. Tabi şöyle tutayım, böyle tutarsam daha doğru gözükecektir. İsterseniz sıradaki ürüne geçelim.
Listenin son sırasında ise, yani beşinci ürün ise Out of markasının, İtalyan Out of markasının Piuma model gözlükleri. Bu gözlük en yakın Oakley rakibinin yarısı ağırlığında, yaklaşık on altı on yedi gram gibi bir ağırlığı var ve bu ağırlığına rağmen bütün modellerinin camları hem fotokromik, yani havanın parlaklığına göre, güneş ışığının parlaklığına göre rengi açılıp kapanıyor, ışık geçirgenliği azalıp çoğalıyor. Hem de polarize, böylece e, farklı açılardan gelen ışıkları kırarak daha net bir görüş sahibi olmanıza yardımcı oluyorlar. Tabii bunun yanında önemli bir nokta daha var hatırlatmam gereken. Gördüğünüz üzere ben numaralı bir gözlük kullanıcısıyım ve numaralı gözlük kullandığım için de özellikle koşarken ya da spor yaparken gözlük bulmakta oldukça zorlanıyorum. Kaliteli gözlük bulmakta oldukça zorlanıyorum. Bu yüzden burada gördüğünüz gibi gözlüğün içine takılan adaptörler, numaralı cam adaptörleri benim için oldukça önemli. Maalesef Oakley'lerde böyle bir durum yok. Out of markasını kullanmaya başladığımdan beri elimdeki altı yedi tane Oakley'nin hiçbirini kullanmıyorum. Dediğim gibi bu gözlüğü kullanmaya başladığımdan beri hemen içine numaralı camını yaptırdım ve çok keyifli bir şekilde kullanıyorum. Bunun en büyük avantajı piyasadaki en büyük görüş alanına sahip optik klibe sahip olması. Yani bu optik klibin alanı çok büyük ve görüş alanınız çok geniş ve bunu gözlüğün hafifliğiyle birleştirdiğiniz zaman çok keyifli bir e, sürüş elde ediyorsunuz. Bu benim için çok önemliydi çünkü Oakley'leri çok severek kullansam da uzun süre sürüş yaptıktan sonra ya da uzun süre koşu yaptıktan sonra başımda çok büyük bir ağrıya sebep oluyorlardı. Bir süre sonra rahatsızlık vermeye başlıyorlardı. Bu da bütün tadını kaçırıyordu sürüşün. Tabii burada gözlüğün hafif olmasının da çok büyük bir avantajı var. Gözlük bu kadar hafif olunca içerisine taktığınız bu e, optik klipin ağırlığı sizi rahatsız etmiyor. En çok yaşanan sıkıntılardan bir tanesi de genellikle gözlüğün içerisine böyle klip taktığınız zaman ağırlığının sizi olumsuz etkilemesi ve gözlüğünüzün gözünüzde sabit durmamasına sebep olması. Fakat gözlüğün kendisi hafif olduğu için, içine taktığınız bu klip de oldukça hafif olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Aynı zamanda bir durum daha var. Normalde bu klipleri gözlüğün içine taktığınız zaman e, kirpiklerinize değmek gibi bir problem oluyor. Ama Out of bunu şöyle çözmüş. Bu klipler bu burnunuza koyduğunuz yerlerin önüne geliyor. Böylece kirpiklerinize değmiyor. Yani ben herhangi bir şekilde kirpiklerime değme sorunu yaşamadım. Bu ürünleri yaklaşık dört beş aydır kullanıyorum. Ama şimdiden vazgeçmeyeceğim beş ürünün arasına girmiş durumdalar. Sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Türkiye'de satan kimse yok ama ürünleri temin etmek istiyorsanız aşağıdaki linklerden ya da bana ulaşarak e, bilgi alabilirsiniz.